Merhabalar herkese, ben Hakan Kahya. Taboo dizisinin altıncı bölüm incelemesine hoş geldiniz. altıncı bölüm güzel bir bölümdü ama sıkıştırma, biraz zorlama sahnelerle dolu. Ee, sezon sonuna son iki bölüm kala e, bir şeyleri yetiştirme telaşında görünen bir e, bölümdü. Ee, bölüm e, genelinde hoşuma gitti. James'in anasıyla açıldı bölüm. Hemen diziye geçmek gerekir ise James'in anası kimdi? Bu hani beyaz suratlı, karga tüylü elbisesi olan, nehirden dereden çıkmayan, e, bir sürü zararlı, kımıl kımıl büyü peşinde koşan, öngörülerinde gördüğü o e, hatun. James biraderimiz benim anam garip anam güzeldi, babam ona kıydı, akıl hastanesine kapandı falan diye dert yanar, yanarken e, uşağının e, artık gerçekleri senin de bilmek hakkın. Bu anam anam dediğin e, kadın gerçekten deliydi, baban haksız değildi. Neden? Çünkü bebekken seni o nehirde, derede boğmaya çalıştı, elinden zor aldık itirafıyla e, bana göre dizinin en gereksiz sahnesine geçildi. O mezarlık ziyareti ve akıl hastanesinde prangaları incelemesi bir arabesk klibi e, izlenimi oluşturdu bende. Ama James e, Reis için e, onu da sineye çekeriz o sahneyi de. E, daha sonra e, hemen Amerikalıların barutu derdine düşen James'imiz iki gün ortadan kaybolup e, barutu yetiştirdikten sonra bu sahnelerin de oğluyla olan ilişkisini gözümüze gözümüze sokma, sokmalarından dolayı yapıldığını görüyoruz. E, James'in oğlunun aynı onun gibi e, korkusuz bir kişi olduğunu gösterdiler. O barut taşıma sahnesinde o e, sahneyi de sevdim. Güzel bir e, şey olmuş. Olay olmuş orada. E, o saf görünümlü çocuğun aslında hiç öyle olmadığını, o donuk bakışlı çocuğun içinde e, babasından izler taşıdığını görmüş olduk. Bu arada dizide çok acı anlar, üzüntülü anlar da yaşadık. E, nasıl söylesem, nereden başlasam bilmiyorum. O çok sevilen dizinin gerçekten güzide simalarından enişte öldü. Şaka şaka. Ee, büyük keyif aldım. Enişte öldü. Ee, o İngiliz kasıntısı Charlie Chaplin'in kızı. Bu arada ona değineceğim. Ee, bir itiraf geliyor benden. beş bölümdür o hatuna sinir oluyorum. Yani böyle burun havada İngiliz midir? Ee, tabii Charlie Chaplin'in torunu olduğu için İngiliz kanı da taşıyor ama artık kasım kasım böyle boyun fıtığından gidecek hatun. Yani <laughs> E, dolayısıyla ona gıcık olduğumu da itiraf ediyorum burada. Akıllı olsun, ayağını denk alsın. Derken e, tabii kendisine büyük haksızlıklar yaptı. Enişte evin içinde don atlet sarhoş bir biçimde dolaştı. Kendisini dövdü, şeytan e, çıkarttırdı. Elin rahiplerini orasını burasını mıncıklatarak e, ve bir gece e, ki bir de enişte e, yargıç yardımcısı olarak tayin haberini almış, don gömlek evin içinde sevinirken, e, içip içip sızmışken e, Oana Chaplin tarafından Zilya sanırım dizdeki ismi, e, böğründen kalbinden şişteni verdi ve e, yapıştırdılar bir kolera etiketi. Hadi bakalım e, mefta oldu enişte. Sevindim ya, ne yalan söyleyeyim, gerçekten şerefsiz bir kişilik olan enişte e, öldü ama bence daha yapacağı çok kötülük, çok e, adilik vardı. Biraz erken oldu. Ee, enişteyi de böyle geçtikten sonra e, Zilya ile halvete giren, e, sonunda muradına eren e, o garip ilişkide kazanan olan e, James'e yine anası müdahale etti ve yine öngörülerde o beyaz suratıyla gene çıktı, bir şeyler oldu. Garip bir aile. Velhasıl kelam. Ee, esas dizinin can alıcı sahneleri sonlardaydı. Ee, şirket o hep e, darbe üstüne darbe yiyen, bu nasıl şirket Hindistan'ı yönetmiş, İngiltere hükümetine paralel bir yapı çıkmış dediğimiz şirket artık gerçek yüzünü göstermeye başladı. O e, Laurel Hardy gibi şirket çalışanları ki onlar başta birbirlerine düşman gibiydi, şimdi can ciğer kuzu sarması oldular. E, planlara başladılar. İlk defa, ilk defa e, bu altıncı bölüm, altıncı bölüme kadar e, şirket hep darbe yiyordu. James gayet kendinden emin. E, hep o satranç oyunda bahsettiğim öndeydi. üç dört hamlesini tahmin edip hep e, Mortingenstraße şeklinde olayları şirket adına sonuçlandırıyordu. Fakat burada James'in gözündeki o korkuyu, e, o telaşı gördük ki e, o çok sevdiği ticaretinde büyük yer kaplayan gemisi patlayıverince e, meyhanelerde, kerhanelerde bana bir gemi buluverin adoslar şeklinde dolaşmaya başladı elinde şarapla. Ee, üzüldük James Reis'in bu hallerine. E, fakat anlamsız bir biçimde burada düşüş yaşadı. O dizinin başındaki çelik gibi sinirlere sahip olan adam pamuk gibi oluverdi. E, neticesinde Winter o gizemli kızın getirdiği şaraptan sonra yine anası ortaya çıktı ve o beyaz Nemrut suratıyla kendisini e, gösterdi ve nehirde bir çamur yığının içinde uyandı kahramanımız ve dizinin can alıcı noktası Winter'ımız. Ah Winter'a.
Acaba James mi öldürdü? Anası büyü mü yaptı? Sarhoş olduktan sonra başkası onun üzerine yıkmak için başkası mı yaptı? Sanırım bunun cevabını yedinci bölümde öğreneceğiz. Hiç olmadı. Zaten ondan sonra bir bölüm kalıyor. Sezon finalinde göreceğiz. Ee, bahsettim, genel olarak sevdim. Artık dizi iyice e, o temposuna kavuştu. Umarım ani bir fren görmeyiz. Umarım zorlama sahneler artmaz. Aksiyon güzel, bol e, kanlı geçeceğini düşünüyorum son iki bölümün. E, bol bol aksiyon olacağını düşünüyorum. O dengeyi ayarlarlarsa daha güzel olacak. Yani aksiyonla o gizem sahnelerini birbirine e, karıştırırlarsa, çünkü bazı bölümlerde birisinin dozajı fazla, birisininki çok çok az oluyordu. Ama e, şu bir gerçek, Taboo dizisi kendi e, hayranlarını e, çok kısa sürede oluşturdu ve e, çok büyük bir kitleye hitap ediyor. E, sezon finaline kadar ben de merakla bekliyorum neler olacağını. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, beğenmediyseniz beğenmedim demeyi, benim de söyleyeceklerim var, ben de yorum yapmak istiyorum, isteklerde bulunmak istiyorum diyorsanız yorum yapın ee, ve mutlaka ve mutlaka abone olmayı unutmayın. Ee, sanırım şuralara bir yerlere koyarım abone butonu, basıp abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.